Bu zor. Bu çok zor.
Evet herkese merhaba.
Nereye giyin lan? Doğru gidiyor muyum ben? Ha, sola dönecekmişim orada. Geri. Dört dört kafam sıkışacak şimdi. Abi arabaya çarpacaktım. Şuradan değil mi? Kadına çarpıyordu araba. Bakayım. Şimdi sağa döneceğiz. Acaba oradan yol var mı lan? Varsa görürüz. Dümdüzden sağa dön. Ne var be? Bir dakika ya, para paradır abi. Bir dakika, ön kaldırdım yanlışlıkla az önce. İn. Hey canım. Yemek taşıyacağız, tamam. Nasıl popoma girebiliyor yemek. Aa. Bayağı yakışıklı olduk ya. 3 tane taşıma yapacağız, tamam. Hani yemekler nerede bu arada? Bilmiyorum, herhalde popomda yine. Ne, siz niye geziyorsunuz Fener'le? Oha lan, gece sokakta şey yasağı mı var? Delirtme adamı. Allah Allah. Pis çılgın. Ne biçim bir şey ya? Pis çılgın ne? Kare mi fren? Al canım.
Here you go.
<laughs> Kendinden çıkarım. Abi. <laughs> O da getir. Bu şehirde ilginç şeyler. Çok da uzağa götürme de beni, hani benim de işim var adam. Ayrıca kaç para vereceksin, ben bu kadar iş yapıyorum eyvallah da. Ana bisikleti fırlattı var.
Did I write him a This what you're looking for? Thanks a lot, Jimmy.
<laughs> Aradığın bu mu? <laughs> Abi mükemmel ya. Şuradan kestirme var mıdır acaba? Ben gidiyorum da. Ha, benim görevim olan yere gidiyoruz hem de galiba. İyi bak, iyi oldu bu. Aynen aynen oralara doğru gidiyor. Bir dakika, ben oraya nasıl gideceğim lan? Şuradan dolaşacağız herhalde. İnşallah öyledir yani. İyi ya, bisiklet geçiyor bu toprak yollardan, kaykay geçmiyor. Bayağı problemli oluyor. Koşmak zorunda kalıyorsun sürekli. İyi, sevindim bu işe ben. Oo, kaydırmalar falan. Yine yakıyoruz.
Here you go.
Al bakalım.
Oo. 25 dolar. İyi para. Yalnız şu kılıkla dolaşmak istemiyorum. Ha, uyku vaktinde olay çıkarma. Abi uyku vakti göreceli bir kavram ya. Senin uyku vaktin benim uyku vaktim aynı olmak zorunda değil. İstediğim saatte uyurum, Allah Allah. Neyse dur, nereye gideceğiz? Geri. Yok, geriden gidilmez oraya. Abi ne ilginç yollar var ya, dur. De, benim yıldız olan neresi? Yıldızım nerede? Uyku vakti görev yapamıyor muyuz? Aa, niçin? B'ler ne ayrıca? Dur bakayım. Bus stop, ha, otobüs durağıymış. Aa, otobüsle direkt gidebiliyoruz okula ama bisikletle mi gitsem? Neyse, otobüs durağı bulayım ben ya. Şurada var bir tane galiba. Nasıl gideceğim lan otobüs durağına? Önünü nasıl kaldırıyoruz ayrıca? Ha, geriye kendime doğru çıkınca kalkıyor. Abi biz sirkte çalışalım. Bayağı iyi şu an yani hareketler. Ertesi gün otobüsle gelirim bari, bisikletle uğraşmayayım. Okul otobüsü. Basınca geliyor yalnız direkt otobüs. Ve bomboş. Ve okul otobüsü niye gece beni okula götürüyor? Dın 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 dın. Çekil be. Uyuyacağım. Çekil. Çok yakışıklıyım abi ya. Bu kadar yakışıklıyım. Burada bir şey çok şüpheli dedi. Evet. Ha, beni tanıyamadı. Galiba kafamda bu aptal şey olduğu için. Yok, uyumaktan ziyade bir kılık değiştirmeyi planlıyorum önce. Neyse, kafamdaki kalsın, o yakışıklı oluyor baya. Oo, şu an bir dakika, çok yakışıklı olmuş. O bayağı abi bildiğimiz yakışıklıdan ziyade tarz olmuştuk şu an ya. Abi tarzdı bence güzel yani. Yani ciddi ciddi güzel. Yok ya, kafadakini çıkar. Onun yerine deha şapkası takalım. Bakayım. Deha kafalı. Albert Einstein ya. Güreş başlıyor. Hayır. Ya maske takmıyorum bu sefer, kızlar laf ediyor. Bu en yakışıklı şeyim bu zaten de. Tamam bu abi. Bunu açtı herhalde bize zaten. Güzel olmuş yalnız bu kafalık. Save edelim hemen bir. Sonra ben save etmeyi unutuyorum. Problem oluyor. A'ya bas. Kimya setinden yine bir eşyalar, bir şeyler yapalım. Tamam. Koku bombaları güzel. Havai fişek. Başka?
Lan ha, uyuyacaktım, uyumayı unuttum. Niye abi kafasında bir maske takıcı kafasını öne eğiyor bu eleman? Fare geçti yalnız bizim yatakhaneden. Baya temiz. Ayrıca kapı açık uyunmaz. <laughs> Fare uyurken maskeyi çıkar be adam. Hemen abi gideceğim şu otobüsle birlikte görevi yapacağım. Sağdan mıydı? Kesin yanlış gidiyorum kesin. Ya yok, doğru. Otobüs durağı nerede? Ha, okulun önünde otobüs durağı yok mu? Ha, var. Ama sadece okula getiriyor. Abi. İn ondan. Şşş. Şşş. İn oradan.
Hey, you dorkwad.
Abi bir dakika. Kalp çıktı, kalp çıktı. Direkt. Direkt kalp çıktı bunda. Dur. Dur dur dur.
Hey, what's going on?
E kalp çıktı. Öpüşelim. Aman in be aşağı, gel buraya gel. İn. Aa, aa. Bir kıza vurduğunda anında yakalanır mısın?
Kicking butt.
Abi. Ya. Bir dakika, ayrıca şurada bir şey çıktı. Üçgen çıktı. Ne? Ne bu? Ha, save yeri orası.
Academy.
Sus be. Hiç komik değildi.
Hi, it's me.
Ya abi şu şehirde görevi yapmak istiyorum ya. Allah Allah. İstiyorum ya, yapacağım onu. Acaba şuradan atlayıp direkt yüzerek mi gitsem? Yok. Ben boğulurum. Bir şey olur şimdi. Hallenirim. Aa, ders. Abi son saniye ders çıkartmayın bana şöyle ya. Sevmiyorum şöyle işleri. Bu katta mı? Aynen bu katta. Üstte olunca üçgen oluyordu. Bak onu da sizden yorumlardan gördüm.
We've got a lot of work before us today.
Aa, kimya 3. Kimya çok iyi yapıyorum. Allah yalnız bir dakika.
Take care to follow my instructions precisely, as we will be working with volatile chemicals today.
Bununla yapacağız. Ben bununla yerlerini tam bilmiyorum. Sıçtık. Sıçtık. Bilgisayar şey klavyede olsa çok rahat da. Aha A. A.
Good job.
X. R T ne ya?
Keep paying attention.
L T. A. X. A. L T. L T. B. B. R T.
Keep up the good work.
A.
Almost done.
R T. X.
Oh my, please keep your mind on what you're doing.
Abi kaçırdım ya. Shit. Oha, hepsini mi doğru yapmam gerekiyormuş? Oo. Bir abim İnşallah şu RB falan vermez, bilmiyorum çünkü onları yani. Xbox var eyvallah da pek alışkın değilim yani kullanmaya bir.
Fascinating, isn't it? What are you doing?
Önceden bastık, dur. Bu sefer son şansım yalnız. Kimya 3'ten kalamam. Kimya 3'ten kalamam. Olmadı klavye kullanırım.
Very good.
A X A L T L T, hadi lütfen.
Carry on.
R T A R T bıdık bıdık L T Y L T L T Y.
Good work. You have a future in chemistry.
Hadi bitsin. Evet be, geçtim işte.
You have a future ahead of you, young man.
Kimya.
I'm getting Good at this.
Itching powder. Kaşıntı tozu. Kaşıntı tozu mu? Zaten almamış mıydık biz kaşıntı tozu ya? Allah Allah. Ne be? Çekilin. Artık şu gece olmadan abi yapmak istiyorum şu görevi. Ya şehirdeki görevi yapacağım yani. Canım onu istiyor şu an. Bisikletimiz olsa bari iyiydi. Buraya mı getirmiştim ben bisikleti? Ha, yok, şehirde bıraktım.
Wedgie nerd.
Boys find my intelligence?
Koşarak mı gideceğim? Kızı da indiremiyoruz bisikletten. Neyse, adam olsaydı iyiydi o. Neyse koşarak gideriz ya. Senin elinde kaşıntı tozu mu var?
What happened to your pants?
Muz mu o? Altındakine ne oldu diyor.
Confusing.
Ne olmuş abi, gayet yakışıklıyım yani. Ne var bunda? Araba çalabilsek, hatta araba kullanabilsek çok güzel olacak. İleriye doğru motor kullanabiliyoruz ama. Bildiğim kadarıyla tabii. Bakalım şu kitle gözüküyor. Acaba açmak için bir şey mi yapmamız gerekiyor? Ha yok, gayet girdim yani. Kitle diyor ama.
I might have the bike you like.
Satın almaya başla. Param da var ha, alabilirim ha. Yok, kitle olduğu için vermiyor sanırım. Ha yok, veriyor. 35 dolar. Ha, satın alamıyoruz ama. Bakayım ne seçenekler var. Bunlar dandik. O yarış şeyi. Mavi dut. Kıyafeti mi? Hayır, bu kıyafet mi? Değil. Bakayım 5 5 4 5 5 3 5 4 3 5 5 4 en iyisi herhalde.
Sorry, we couldn't help you.
Kusura bakma, sana yardımcı olmadık. Herhalde zamanla da yeni modeller açılıyor falan.
Did you hear about
I could use a hand with this.
Tamam. Para verirsin nasıl?
Could you find my dog for me?
Köpeği bul ve geri getir.
Sounds good.
Tamam.
What happened to your
Cheers!
Nerede köpek?
pants?
Just give up.
Don't understand why you
Şuradan alalım bisikletle. En iyi taşıma aracı abi bisiklet ya. Çin'de hep zaten bisiklet kullanıyorlar, ne güzel. Dın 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 dın. Aa, ne yaptık? Ha, yumruk. Bir şey fırlattım sandım.
You gotta look respect.
E nasıl şunun arka... Abi ama beni gören şey çıkarıyor. Bir şey istiyor beni gören. Ben şuranın arkasına nasıl geçeceğim onu anlamadım. Ben şuradan ya. Aynen. Şşş, köpek kardeş. Ha. Gel bakalım. Gel küçük küçük. Gel küçük küçük.
Come on, boy.
Gel bakalım canım benim. Heh, beni izliyor. Tamam ya, aferin çocuğuma. Aferin çocuğum. Ne güzel tatlı tatlı köpekler var, gel. Bak izleyeceksin ama kovalamayacaksın ha. Şşş. Şşş. Heh, aferin gel. Yavaş yavaş, acelemiz de yok. Heh. Gel canım benim, gel. Gel çocuğum. Gel çocuğum. Heh. Geliyor mu la? Ne var? Polis niye beni kovalıyor? Aa. Aa, valla geliyor polis. Şuradan bir tur atayım bari.
Fıtık mı ne bu polisler ya şehirdeki? Kafaya herhalde balkabağı şey takmak yasak. Adam nerede bu arada köpeğini isteyen? Küve köpek nerede? Ha köpek gel, adam nerede? Sen değil misin işte?
Thanks a lot, Jimmy.
Ha. Eyvallah birader. Bir köpeğin fiyatı 15 dolar mı? Bir köpek bulmanın manevi değerini biliyor musun sen? Pis adam 15 dolar vermiş.
You
Allah Allah katılacağım. <laughs> Abi şu polislerin benimle alıp veremediğini acaba. Neyse ben gideyim şu yere doğru artık. İnşallah gece olmaz yine. Hadi hızlı hızlı seri seri. Saat daha 2, öğlen 2 ya, daha gece olmaz herhalde. Gerçi benim şansıma bir an hava kararır bir şey olur falan. Hiç belli mi olur? Ne var? Yine niye kovalıyorsunuz? Arkaya nasıl bakıyordu? Dur bir şeye basıyordum.
Who needs an education?
Aa, şununla da görevleri seçebiliyormuşuz. Gelmişken para işlerini de yapalım da önce bir görev mi yapsam? Görev uzak ya, şu para işlerini. Neyse görev yapayım. Önce görev yapacağım. Hani bu Bully'de de paran mı var, havan var politikası uygulandığı için biraz da paramız olsa iyi olur. Gerçi iyi de para birikti. 160 dolar falan paramız var. İyi yani. Heh, doğru geldim galiba bu sefer. Aynen ya, sonunda abi. Amacımız olayınız ne acaba? Ha, ticket alacağız. Geçiş bileti. Girdim. İşeyebiliyor muyum? İşemek istiyorum. İşim geldi. Ama vallahi işiyor. Hadi be. Ana. Yok işemiyor bu. Saklanma yeri bu benim için. Ha. Üf. Ha işte şuradaymış görevim ya. Small offenses.
Offensive, degrading, patronizing, stereotyping crap.
Ana. Bu ne? Bu ne? Tipe bak.
Die!
Hey, lady, you okay?
No, I'm not okay! Look at this!
It's just a garden gnome.
No, it's not. It's an insult. It's a joke. It's demeaning. I mean, I'll happily have kids laugh at me or have grown men ask me to do bizarre things to them, but I will not have this.
Driver.
This is so degrading.
Another good deed done.
Bahçe cücelerini ara ve onları brandy için mahvet. Derken. Ha şeydeki buralardaki şu taraflarda. Aa! Vuracağız şimdi. Vur. Başla.
You must have had a good horoscope today.
Yerini al. Buf. Oldu mu?
Oho! Ödül ticket'ı aldım 3 tane. Herhalde çekilişe falan. Aa, buradaki her şeyi kullanabiliyorum panayırdaki. Tamam, hepsini yapacağım önce. Çok güzel şu küçük oyunlar falan. Hedefi vur. Tamam.
Balls, punk. Is that too tricky for you? You look like you throw like a girl.
Oha.
It's a simple game, though you're probably too stupid to win.
Uuuu, yeah.
Thanks a lot, kid, but just got dry.
Suya düşürdüm çocuğu. Tamam.
I'm done.
Çok güzel.
Crazy homeless guy out.
Bu ne? Aa.
Let's see how good your past life.
Hazır. Oh. Ne vuracağım ben? Ha. Şişe mi vuracağım? Allah kaçırdım. Oha, o 1000 tane kaçırdım. E bu zor. E bu çok zor. Ben mouse'u çevirene kadar. Acaba mermi sıkıntım var mı? Oha. Abi kötü adamlar. Abi çok zor. Hani her şey eyvallah da bu zor be. Vur. Kastı. Ya git be pis kovboy. Allah kadını vurdu. Allah kadını vurduk yine. Domdom kurşunu. Ha, mermi sıkıntımız yok sanırım. Olmadı, yapamadım işte be. Zor ama be. Ha, kadın eksi 10 puan veriyormuş. O şeyler, vurduğum yıldızlar da puan veriyormuş. İyi puan veriyormuş. Daha korkutuna girebiliyor muyuz? Ha, giremiyormuş. Neyse, ben şeyleri arıyordum bu arada. Yerdeki cüceleri. Hani ya cüce? Bu ne? Bunu da yapacağım. Oo.
I hope this thing induces nausea.
Ne bu? Aa, radar. Oo. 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 Simülasyon gibi çok iyi. Oo. Lan. O titriyor. O titriyor.
Well, that was fun, I guess.
Bu eğlenceliydi sanırım dedi bizim adam. Yine beğenmedi. Yine bir memnuniyetsizlik.
You gotta look respectable, kid.
Bu ne? Burası çıkış mı? Ne bu? Ha, buradan girdim ben zaten. Şu aptal şey demek istiyorum da birazdan. Şu görevi yapayım.
Those
Bunların hepsini yapacağım ben ya. Şu şeylerin. Da şu kadın için. Hani nereye saklamışlar ya şeyleri? Emanetleri. Şehirde saklanan yerlere bakmayacağım herhalde. Sadece buradakileri alacağım. Yani mantıken.
Nice one.
Allah Allah.
You're embarrassing yourself. You're what?
Vallahi ben göremedim etrafta. Neyse ya, bakarız ona sonra. Biz şu çevredeki eğlence şeylerini yapalım. Go go go. Kulaç.
Welcome, welcome.
Ha, 3 tane vuracağız.
Do you have what it takes, kid?
Allah Allah Allah, dur. Kimi vuracağım? Hayır, onu vurmayacaktım.
Foul.
Bir dakika, şunları vuracağım aynen.
Ah! Hit the umpire, lose the game.
Oğlum zor lan. Pardon. Ha, 3 tane topum var, 3 tane vurmam lazım. Dur dur, yapacağım ben bunu.
Welcome, welcome.
Sürem yok, tamam.
Do you have what it takes, kid?
Allah olmadı. Allah yine olmadı.
Steer!
Allah Allah, yakındı bak bu.
Steer!
Yes be! 3'te 3. 3'te 3 değil, 5'te 3.
You're better than you look, kid.
Tükürdüm galiba bir yere. Tamam be, paramı ver bana. Şşş.
And done.
Para vermiyor galiba. Eğlence şeyi sadece. Hadi çıkalım şuradan ya. Tamam, o zaman bu partı da burada bitirelim. Bir sonraki partta bu şeydeki yatakhanenin oradaki görevleri yapacağız. Hat-trick Gulavi, bakayım görevin adı neydi? Bir sonraki görevimizin adı. Lan Hat-trick Gulavi'ye karşı diye çıkmış. Neyse, onu yapacağız. Daha oyunun çok parti olduğunu düşünüyorum. Devamlı gelmesini istiyorsanız likelamayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.